Değerli izleyiciler, Sosyal Medyatik TV ekranlarına hoş geldiniz. Yeni bir 90 artı programında Özcan Pehlivanoğlu hocamla birlikteyiz. Tarihler 5 Mayıs 2022'yi gösteriyor. Günlerden Perşembe ve Özcan Hoca'yla 36. hafta TFF 1. Lig'de, Spor Toto 1. Lig'de Pazar günü oynanacak olan 36. hafta karşılaşmalarını konuşacağız. Programa başlarken önce geçmiş bayramınızı kutluyorum. Henüz bayramlaşamadığımız izleyiciler varsa ve yine yarın Türk dünyasının önemli bayramlarından bir tanesi Hıdrellez. Hıdrellez de tüm Türk dünyasına, bizi izleyenlere kutlu olsun diyorum ve Özcan Hocama dönerek yayınımıza hoş geldiniz diyorum hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ben de onların 5 Mayıs Hıdrellezlerini kutluyorum. İnşallah bundan sonraki süreç daha iyi olur, daha güzel günler görürüz diyorum.
Evet, önümüz bahar hocam. <laughs> İnşallah daha güzel olacak. Peki hocam, <laughs> 36. hafta başlıyor. Geçen haftayı biz tabii sizinle bayram tatili verince konuşamadık. Biraz hem geçen haftadan da alıntılar yaparak bu haftanın karşılaşmalarını konuşuruz diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Bir şeyin var mı? Önden söylemek istediğin bir şeyler var mı? Direkt geçelim mi maçlara?
Şimdi ben bu seyircilerimize şunu hatırlatmak istiyorum. Futbol asla futbol için değildir. Simon Kuper'in meşhur sözü bu. Hatta bu başlıkla bir kitabı da var Simon Kuper'in. Bunun üzerinde durmalarını istiyorum. Tabii şimdi bu memlekette futbolun güzel yanlarını konuşmak istiyoruz. Futbol asla futbol için olmadığı için tabii hayatın içinde de futbol var. Onların da güzelliklerini konuşmak istiyoruz. Ama nasıl konuşabiliriz? Gel de onu sen bana sor diye herhalde bir şarkıydı bu. Sen gel onu bana sor. <laughs> Böyle bir zorluk yaşıyoruz. İçişleri Bakanlığı bayramda bir açıklama yaptı. Sadece İstanbul'da kayıtlı olarak, yasa dışı olanları söylemiyorum. Kayıtlı olarak 1.305.000 sığınmacı varmış. Herhalde İstanbul'da bunlar bir takım kursalar, futbol takımı kursalar İstanbul'daki 3 büyüklerden sonra en büyük taraftara sahip olan kulüp olurlar. Ya ayıp ya. Gerçekten ayıp yani. Sadece İstanbul'da 1.305.000 sığınmacı var.
Yani ben inşallah bunlar ve yasal olarak var. Biliyorsunuz yasal olarak bunlar buraya geldiler mi iş buluyorlar, çalışma müsaadesi alıyorlar, oturma müsaadesi alıyorlar. 5 yıl sonra vatandaşlığa başvuruyorlar. Çünkü işte Avrupa Birliği müktesebatı vesaire uluslararası anlaşmalar çerçevesinde vatandaş olmaya hak kazanıyorlar. Herhalde bunların kurduğu futbol kulübü ileride şampiyonluğa oynar diye düşünüyorum. Suriye United. Bu Ata Demirer'in Osmanlı Cumhuriyeti diye bir şeyi vardı yani filmi vardı. Orada yazıyordu işte Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı Gaziantep United, ondan sonra Ankara City, işte İzmir Wolverhampton falan böyle ya da İzmir, Bayern İzmir yani tamam mı? Böyle takımlar olurdu diyor. Doğru kardeşim yani.
Real Antalya.
Real Antalya yani daha böyle say say artık yani. Ondan sonra ya bu gerçekten şimdi futbolu konuşacağız ama yani futbol hayatın içinde yani zaten. Onun için futbolu konuşurken bunları da hatırlamadan anımsatmadan edemiyorum. Yani ileride Allah nasip eder de futbol konuşmak zorunda kalırsak herhalde Süper Lig'e çıkmayı başarmış Suriye İdman Yurdu'nu da değerlendireceğiz diye düşünüyorum yani kendi kendime. Şimdi bu bayramın bir güzelliği de oldu tabii. Bayramın ilk günü telefonum çaldı. Telefondaki numarayı tanımıyorum. Telefondaki ses Ümraniye Spor Teknik Direktörü Recep Uçar ben dedi. Bir şaşkınlık geçirdim tabii ister istemez. O Recep hocam dedim, ne güzel sesini duymak dedim. O da hocam bir arayayım bayramınızı kutlayayım dedim dedi. Ondan sonra ben sizin programınızı seyrediyorum. Eleştirilerinizi dikkatle takip ediyorum. Söylediklerinizi dikkate alıyorum. Çok da faydalandım, yararlandım bütün sezon boyunca dedi. Sizlere arayıp bir bayramınızı kutlayayım dedim dedi. Bir eski hakem arkadaşınızdan aldım cep telefonunuzu da dedi. Vallahi çok mutlu ve bahtiyar oldum. Hem programımızın seyredilmesinden mutluluk duydum. Hem Recep Uçar'ın adamlığından, yani esas bizim onu arayıp tebrik etmemiz lazım. Ümraniye Spor Süper Lig'e çıktı. Bileğinin hakkıyla çıktı. Biz vasat takım dedik. İşte ne kadar bunu götürecek dedik. Sıkıntılar görüyoruz dedik. Biraz rakipleri onu buraya itti dedik falan dedik. Ama Recep Uçar Hoca açtı, aradı. Bizim bayramımızı tebrik etti. Ben onun bu tebriğini bizim programımız adına aldım. Yani seninle kendim adına aldım. Ben kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Adamlığından, insanlığından dolayı, hatırşinaslığından dolayı, vefasından dolayı çok teşekkür ediyorum kendisine. Mütevaziliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Çünkü ben ilk geldiği günden beri Ümraniye Spor'a, geçen sene geldi biliyorsun. Recep Uçar'ı çok beğendiğimi, takdir ettiğimi, semtin bir adamı olduğunu ve Başarılı olmasını istediğimi ve başarılı da olduğunu söylemiştim ve bu başarısını TFF 1. Lig'de şampiyonlukla taçlandırdı Recep Uçar. O ilk Ümraniyespor'a geldiğinde bir şey söylemişti. Kendisine de söyledim. Benim hedefim Avrupa'da takım çalıştırmak demişti. Ben de böyle hedefler koyan teknik adamları çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum demiştim ve onu hatırlattım. İnşallah Avrupa'da da bir takım çalıştırdığını ve başarılı olduğunu bizler de görünürüz. Seninle gurur duymaya devam ederiz dedim. Onun için Recep Uçar'a da burada ayrı bir parantez açıp programımız adına, senin adına, benim adıma, bizi izleyenler adına çok teşekkür ediyorum. Demek ki bizi de dikkate alanlar varmış diye dikkate almayanların kulağına bir ne kaçıralım, kar suyu kaçıralım.
Vallahi tam bir Mayıs karı oldu hocam. <laughs> Şimdi dikkate alan değerli hocamızın da şampiyon hoca olması da ayrıca tabii bizi mutlu ediyor. Bu da ayrı bir anekdot. Ben Recep Uçar'ı da ve Ümraniyespor camiasında, tabii Ankaragücü camiasını da şampiyonluklarından dolayı kutluyorum bir kez daha. Şimdi hocam tabii konuyu açtın, Suriye İdman Yurdu dedin. Bir de Afganistan Demirspor var. İşte şey var.
Irak gücü var. Irak gücü var.
Irak gücü var.
Irak gücü var.
İşte bilmem Pakistan FK var. Neyse yani bu iş gerçekten acı acı esprilerini yapıyoruz ama iyi bir yere gitmiyor gerçekten. Buradan da
Herhalde liglerimizde onlar oynayacak yani. Ha?
ya.
Herhalde liglerimizde onlar oynayacak. Bir de bizim memleketimizde emme basma tulumba gibi çalışan bir akıllar var. Yani emme basma tulumba gibi çalışıyor onlar yani. Onlar da tribünde taraftarı olur onların. Vay arkadaş, muhacir bunlar, hoş geldin diye alkışlarlar. Muhacir takım bunlar. Taraftar olurlar bütün Türkiye'de yani. Allah akıl fikir versin tabii.
Onlar da ensar taraftar olarak kayda geçsinler hocam.
Evet.
Neyse. Hocam neyse bırakalım bu işleri yetkililere diyelim. Aslında yetkililere bırakınca da bir şey olmuyor ama yetkililere de en azından buradan biz de hani Mayıs karını kaçıralım kulaklarına ve bu işler iyi yere gitmiyor diye hatırlatalım ve istersen programımızın konusuna dönelim.
Ya tamam dönelim ama bizim kaçırdığımız Mayıs karınla akıllanmazlarsa çığ geliyor vallahi, çığ.
Yani o zaman da bir Temmuz çığı gelir artık yani öyle diyelim. <laughs> Yani evet hocam. Şimdi pazar günü saat 16'da bütün karşılaşmalar başlayacak ve gerçekten önemli maçlar var. Çünkü artık her maç önemli. Özellikle düşme hattında büyük bir şey var. Böyle Alev alev yanıyor. Yani kimin ne yapacağı en küçük hatayı kaldırmayacak bir noktaya geldi. Playoff'ta da Eyüpspor ya ben girmek istemiyorum kardeşim dedikçe arkadakiler de biz de çıkmak istemiyoruz diyorlar. Bir bakalım orası nereye varacak, öyle bir durum var. Playoff yarışında da bakalım maçları değerlendireceğiz. Hocam pazar günü Recep Uçar'ın ekibi Bursa'ya gidiyor ve Bursa'da artık bütün karşılaşmalarını kazanmaya mecburiyeti hisseden Bursaspor'la karşı karşıya gelecek. Tabii Ümraniyespor şampiyonluğu garantiledi. Bursaspor ise mutlak 3 puan istiyor hocam. Bu karşılaşmada Bursaspor tökezler mi yoksa yoluna devam eder mi?
Bursaspor galip gelir. Üzerinde konuşmaya bile gerek yok yani. Futbolun şartları, ülkenin şartları Bursaspor'un galip gelmesi gerektiğini bize hissettiriyor. O sebeple Bursaspor galip gelir karşısında. Fenerbahçe olsa bu maçta Fenerbahçe'yi yener Bursaspor orada yani. Hiç önemli değil. Trabzonspor gelse Trabzonspor'u yener yani. Daha başka bir şey söylemeyeyim yani. Onun için Bursaspor, Ümraniyespor karşısında maçın kesin favorisi.
Evet, pekala. Bolu'da
Geçen hafta da demedik mi yani? Manisa FK'ya gidecek Bursaspor yenecek Manisa'da diye demedik mi yani?
dedi. Hocam geçen hafta yanıldığınız bir tek Kocaelispor maçı oldu.
Dedik değil mi yani?
Erzurum Kocaeli, onun dışındaki hepsini bildiniz.
Şimdi orada neden yanıldık? Kocaelispor çok eksikle gitmiş Erzurum'a. İnanılmaz derecede eksikle gitmiş yani. Neredeyse takım götüremeyecekler bir durumda. Çok eksik oyuncuları varmış. Sakat ve cezalı oyuncuları varmış. Onu görünce tabii yani demek ki ben mevcut kadrolara göre, mevcut pozisyonlara göre değerlendirme yaptım. Eğer tam kadro Kocaelispor Erzurum yendi ama 1-0 yendi yani. Skor 1-0 değil mi?
Evet.
1-0.
Tabii.
Yani yendi ama yani Kocaelispor tam kadroyla gidebilseydi orada da biz haklı çıkardık. Ama ne yapalım? Bazen böyle şeyler oluyor. Bizim de yanıldığımız maçlar oluyor tabii yani.
Olacak tabii. Her şeyi bilme şansımız yok. Hocam Bolu'da Boluspor Samsunspor oynayacak. Boluspor mutlak kazanmak zorunda ama kendi sahasındaki karşılaşmalarda çok tökezliyor. Samsunspor da mutlak kazanmak zorunda. Tabii playoff'u istiyorsa böyle bir maç. Bakalım ne olacak?
Bana göre Boluspor yenecek Samsunspor'u. Bugün de Yasin Öztekin'le vedalaşmış Samsunspor. Yasin Öztekin de yok. Yani birçok oyuncusunda sakatlık var. Problemli. Hasan Kılıç yok bu hafta Boluspor karşısında. Yani Samsunspor eksik bir kadroyla gidiyor. Bana göre iddiası da yok yani. İddiası da yok. Her ne kadar o matematiksel hesaplar yapılıyorsa da iddiası da yok bence. Ama Boluspor mutlak şekilde yenmek zorunda. Boluspor Samsunspor'u yenecek diye düşünüyor. Ki keza geçen hafta da Boluspor Adanaspor'u yendi geldi biliyorsunuz.
Evet. Evet. Genel.
Şimdi evet yenerler yani. Bunları off the record programı kapattıktan sonra sana anlatacağım ayrıca.
<laughs> Peki. Hocam pazar günü bir diğer karşılaşma İstanbul'da İstanbulspor'la Adanaspor arasında. Adanaspor'un son 3 haftada 2 maçı var ve soğuk terler dökmeye başladı hocam.
Yani ama İstanbulspor yener. Yani İstanbulspor Adanaspor'u yener. Çünkü Adanaspor'un oyuna etki edecek oyuncuları yok. Yani bir tuhaf bir duruma geldi Adanaspor. Yani hava gitti. Sait Karafırtınalar neşesiz. Yani takım neşesiz. Yani olmuyor. Bir gariplik var yani. Bu sebeple İstanbulspor'u favori görüyorum bu maçta.
Evet.
İnşallah Rıfailer karışmaz maça yani.
Pekala hocam, yani artık 3 puanın çok ötesinde bir karşılaşma. 6 puan desem ondan bile fazla bir maç. Kocaelispor Altınordu.
Evet. Kocaelispor kendi saha ve seyircisi önünde Altınordu'nu yenmek zorunda. Yenmek zorunda. Tabii bu maç zor bir maç. Ne Rıfailer karışabilir bu maça, işte ne siyasiler karışabilir bu maça vesaire vesaire. Bu maç sahada harbi dobra dobra oynanacak bir maç. Çünkü her iki takımın da mutlak şekilde puana ihtiyacı var. Galip gelmeye ihtiyacı var. Onun için Kocaelispor yenmek zorunda. Favoridir demiyorum bak. Yenmek zorunda ama. Yenemiyorsan düşersin kardeşim. Altınordu'yu yeneceksin. Altınordu yenilirse ne olur? Şimdi Menemen Spor'u düştü olarak görüyorum. İzmir'den iki takım düşme ihtimali ortaya çıkar. Yani Denizlispor ve Bursaspor kurtaracaksa yani iki takım düşebilir. Boluspor da kurtaracaksa iki takım düşebilir. Yani tabii dördüncü takım kim olur kestiremem ama yani Altınordu'yla Menemen düşer o zaman. Onun için bu maç sahada korokor bir mücadeleyle oynanacak diye düşünüyorum. Kim kazanır bilemem ama Kocaeli kazanmak zorunda.
Müthiş bir maç, evet. Hocam Ankara'da Keçiörengücü Manisa FK karşılaşması var. Manisa FK herhalde ligi artık gazozunu oynamaya başladı. Keçiören'de bir galibiyet aldı mı büyük ihtimalle o da kurtarır artık herhalde.
Tabii al gülüm ver gülüm maçı. Yani şeyin yani Keçiören Gücü'nün gol silahları var. Yani onları değerlendirebilirse yani en kötü ihtimalle beraberlik olur bu maç yani. En kötü ihtimalle. Yani bence her iki takım için de sezon bitmiş durumda. Şimdi sezon bitince takımlar için kafada bitince artık yapacak fazla bir şey yok.
Hocam bir zamanlar bir Zeki Alasya Metin Akpınar parodisi vardı. Hatırladığım kadarıyla bir rüya tabirleri yapan biri vardı ve işte bir pilot İsmet'in rüyası vardı, hatırlıyorum ben onu. Orada diyordu ki Balıkesir Bandırma bu rüyalara aldırma diyordu. Şimdi Balıkesir'le Bandırma karşılaşıyor.
Bandırma yener tabii yani. Balıkesir'in artık direnme gücü yok yani. Bandırma da bir zahmet bunu yensin yani. Ya tabii Bandırma bizim lafımızı dinlemiyor yani.
Artık yani.
<laughs> Bandırma bizim lafımızı dinlemediği sürece şeye çıkamaz. Süper Lig'e çıkamaz. Bak buraya yazıyorum ben. Efendim?
Seneye Recep Uçar Bandırma Spor'a geçsin.
Yok. Yani
Derler belki.
yok. Şimdi bakın biz Mustafa Dalcı'yı da eleştirdik Ankaragücü'nde. Ama Ankaragücü'nün müthiş bir taraftarı var. Bu işi bilen bir kulüp yönetimi var. İnisiyatif alan futbolcuları var. Yani onlar o halkayı tolere ettiler. Yani şimdi Bandırmaspor'un böyle bir taraftarı yok. Böyle bir kulüp camiası yok. Yani iyi takım, iyi futbolcular var ama en önemli eksiklik teknik adamda olmuyor. Şimdi playoff'larda bu daha sırıtacak, daha öne çıkacak yani. Teknik adam üstünde öne çıkacak. Teknik adam playoff'larda satranç oynamak zorunda. Yani satranç gibi takımını hamleler yaptırmak, hamleler yapmak, sahada oynatmak, karşı takıma tedbir almak zorunda. Geçen sene anlattık, playoff'larda Altay çıktı biliyorsunuz. Mustafa Denizli olmasa hayatta çıkamazdı ya. Yani eğer Mustafa Denizli son 5 maçta gelmeseydi Altay playoff'a kalamaz. Mustafa Denizli'dir yani. O hiç şeyi yok. Playoff'tan çıkartan. Onun için şimdi playoff'a kalıyor Bandırmaspor. Bunu yapacak bir teknik adam lazım. Öyle basit işlerle yani. Ben de sahaya çıkartayım takımı. Bir 11 çıkartayım. Hadi evladım oynayayım bakayım. İşte aksayan oyuncuyu değiştireyim falan. Aa, böyle bir şey yok. Ha, tabii. Artık bundan sonra satranç zamanı. Futbol satranç. Bu satrancı iyi oynayan Süper Lig'e çıkacak playoff'ta. Oynayamayan yerinde kalacak. Eğer Bandırmaspor çıkamazsa seneye çok zor. Büyük fırsat tepiyor diye düşünüyorum yani. Seyircili takımlar geliyor lige. Çaykur Rizespor geliyor, Malatyaspor geliyor, Altay geliyor. Yani nedir o?
Göztepe.
Göztepe geliyor falan. Bir sürü takım var yani seneye ligde yani. Alttan gelenler var.
Sakaryaspor.
Sakaryaspor var. Yani zor işler yani.
Peki hocam şimdi iki İstanbul takımının maçı var. Enteresan bir karşılaşma. Tuzla Eyüp maçı. Neden enteresan? Tuzla Spor son 3 maça girerken 46 puanda. Eyüp Spor 51 puanda ve aralarında 5 puan fark var. Eğer Tuzla kazanırsa puan farkı 2'ye düşecek. Son iki karşılaşmaya girerken Tuzla Spor acaba demeye başlayacak. Eyüp Spor'da da bir el ayak dolaşması başlayacak.
Yok yok. Yok yok.
Olmaz mı diyorsun?
Yani olmaz. Olmaz. Olmayacak duaya amin demeyelim. Bana göre yani.
Eyüp alır diyorsunuz.
Şimdi bunları programdan sonra anlatayım sana. Olur mu?
<laughs> Peki.
Yani Eyüp, ya biz biliyorsun 4 takım playoff'a kalır dedik. Bunları söyledik. Eyüpspor, Bandırmaspor, Erzurumspor ve İstanbul.
Peki.
Yani onun için heyecan yapmaya gerek yok yani.
Hocam,
Yani böyle hesap kitap yapmaya da gerek yok. 5 puan, 3 puan iner, 2 puan oradan 1 puan. Yok, bu işler olmaz yani. Öyle olmaz yani.
bu hafta bu stres biter diyorsun.
Anlatabiliyor muyum?
Playoff düğümü çözülür diyorsunuz.
Çözülür tabii yani. Çözülür tabii.
Peki. Peki hocam. Ankara'da önemli bir karşılaşma var. Gençlerbirliği Erzurumspor arasında. Gençler Birliği'nin mutlaka galibiyete ihtiyacı var. Çünkü son iki haftaya stresli girmek istemeyecek. Erzurumspor ise yani playoff'u garantiledi. Daha rahat çıkıyor. Bu arada Gençler Birliği'nde bakıyorum puanına 42 puanda. Tabii ki çok rahat.
Eğer Erzurumspor playoff'u garantiledi diyorsan matematiksel olarak bu maçı Gençlerbirliği kazanabilir.
Bana göre garanti yani.
Eğer
Böyle bir mucize olmaz.
Erzurumspor playoff'u garantiledi diyorsan
Hocam mucizelik bir şey de yok. Arada 10 puan fark var. 3 maç var. Yani matematik imkanı olarak garanti.
bitti o zaman. Yani daha takımını dinlendirecektir Muzaffer Bilezer. Yani daha sakatlıktan korumaya çalışacaktır. Forma şansı bulamamış oyunculara şans verecektir. Mental olarak rahat bir şekilde geliyorlar Ankara'ya. Gençlerbirliği ise kazanıp kümede kalmak isteyecek. Onun için Gençlerbirliği bu maçta ağır basıyor diye söyleyebilirim.
Hocam Denizlispor Menemenspor ile karşılaşacak. Menemenspor artık son şanslarından birini kullanıyor. Denizlispor da kazandığı takdirde rahatlayacak. Maç Denizli'de.
Vallahi şimdi bu Menemen takımının sağ solu 3 senedir belli olmuyor ama bence yolun sonuna geldiler. Bu maçta sağ ve seyirci avantajını da kullanacak ve rahatlayıp kümede kaldım diyebilecek bir durum yakalamak isteyen Denizlispor, Menemenspor'u kendi saha ve seyircisi önünde yenecektir diye düşünüyorum. Rahat bir galibiyet alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu işleri böyle son maçlara kadar taşımak zor. Yani randıman vermek, istim üzerinde olmak zor. Görüyoruz, takımları izliyoruz. Menemen dağıldı. Yani hem fiziksel olarak dağıldı hem ruhsal olarak dağıldı. Teknik adamı gitti. Zor Menemen'in işi. Bana göre düştüler. Denizlispor bu maçın favorisidir diye düşünüyorum.
Evet hocam, 36. haftanın bütün karşılaşmalarını konuştuk. Artık tabii pazar akşamı belli olacak her şey.
Programın son bölümünde yine ben topu size bırakayım. Söyleyecekleriniz vardır diye düşünüyorum.
Vallahi biliyorsun benim meşhur bir bardağım var. Umudunu kaybetme yazıyor. Herhalde bizi izleyenler okuyabilir ama ben futbol adına umudumu kaybettim. Yani seneye hatta bizim programın yapımcı yorumcularından biri de benim adaşım Özcan Purde. Bayramda aradı, bayramımı tebrik etti. Ondan sonra ona da söyledim. Şimdi ben önümüzdeki yıl maç seyretmek istemiyorum. Televizyondan da seyretmek istemiyorum. Sahaya gidip maçı da seyretmek istemiyorum. Benim futbolla ilgili yani söyleyebileceğim her şey bitti. Yani yok, futbol yok zaten. Yani anya manya kumpanya bir düzen. Bu düzenin ne kadar bozuk olduğunu herkes biliyor. Ama kimse sesini çıkarmıyor. Herkes bu düzenden nemalanmaya çalışıyor. Benim böyle bir futbolu seyretmeme gerek yok yani. Zevk almıyorum yani. Zevk almadığım bir şeyi niye yapayım yani? Onun için futbolla ilgili umudumu kaybettim. Bir de yani kulübünü borçlandırmayan, kulübünü felakete sürüklemeyen, kulübünü finansal açıdan, sportif açıdan demiyorum, finansal açıdan ayakta tutmayı başarmış olan bütün başkan ve yönetimleri kutluyorum. Gözlerinden öpüyorum, alnlarından öpüyorum, onları tebrik ediyorum. Battı ya, kulüplerimiz battı ya. Anlatabiliyor muyum? Yani gerçekten. Ben gidip hangi maçı seyredeyim? Hangi takım maçını seyredeyim? Yani zevk vermiyor mücadele. Ve futbol çok kirli. Kara bir düzen hakim. Bu programlarda anlattık, konuştuk, söyledik. Dün kuka dedik, tukaka dediklerini bugün akladılar. Bunu Futbol Federasyonu yönetenler yaptı. Dün tukaka dediklerini bugün akladılar. Yok arkadaş böyle bir düzen ya. Siz bizi enayi mi zannediyorsunuz? Paramızı harcayalım, bilet alalım, tribüne gidelim, oturalım. Bir de sinirlenelim, üzülelim. Yorum yapıyoruz burada. Ne diyoruz? Kapatalım programı, sana anlatırız diyor. Değil mi? İş o noktaya gelmiş kardeşim. Dün de öyleydi. Evvelsi gün de öyleydi. Bugün de böyle. Yarın da böyle olacak. İstemiyorsunuz düzeltmek. Halk da istemiyor düzeltmek. Esas yani burada topu sadece idarecilere atmayalım. İdarecilere baskı yapacak olan halk. Halk düzeltmek istemiyor. Onun için de yarın liglerimizde Suriye İdman Yurdu'nu seyredersiniz. İşte Pakistan FK'yı seyredersiniz. Irak gücünü seyredersiniz. Ha bu var ya, yani böyle espriyle böyle mutlu olarak mutlu olup da izleyenler var, dinleyenler var alık alık. Ben böyle bir futbol seyircisi olmak istemiyorum. Böyle bir futbol taraftarı olmak istemiyorum. Yani gidip maça da ya bunları konuşmak bile zul ya. Yani futbol sahada oynanmıyor ya. Oysa biz sahada oynanan futbolu izlemek istiyoruz. Oyuncuları beğenmek istiyoruz. Oyuncuların yaptığı hareketleri beğenmek istiyoruz.
Ve kulüplerini batırmayan yöneticiler görmek istiyoruz. Başkanlar görmek istiyoruz. Battı futbolumuz ya. Kimse farkında değil ya. Öyle aptal aptal konuşuyoruz yani. Ha, bizim takım şampiyon oldu. Bizim takım kümede kaldı. İşte bak gördün mü biz bu hafta nasıl yendik falan. Ya kardeşim battık ya. Ha, benim bardakta umudunu kaybetme yazıyor. Ben futbol adına <laughs> umudumu kaybettim diyerek bu hafta oynayacak maçlarda bütün takımlara başarılar diliyorum. Hakemlere başarılar dilemiyorum. Ha, hakemlere başarılar yok. Hakemler başarısız olsunlar da görsünler günlerini. Ha, taraftarlar da görsünler yani. Tamam. Alkışlayanlar var ya tribünden. Oo, hocam bravo, selfie yapıyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar. E kardeşim ne yapalım yani. Size her şey müstahak. Yani sen şimdi diyorsun ki bana sokmayan yılan bin yaşasın ama o yılan seni gün gelip gelecek sokacak. Futbol açısından söylüyorum. O zaman ne yapacaksın? O zaman diyeceksin ki ya Özcan Hoca, Akın abi ne olur yorum yapın. Bizim başta penaltıyı vermedi hakem. Ne diyorsun? Ya kardeşim vermez. Paşa gönlü bilir. Keyfi ister. İster verir, ister vermez. Ya bizi hakemler doğradı bu sene. Sen marul musun? Ya da salatalık mısın seni doğuruyor ya? Değil mi? Yani onun için futbolu artık seyretmek <laughs> istemiyorum. Futbol adına ümidimi kaybettim. İnşallah yeniden futbol seyredeceğim. Yani benim seyredeceğim, mutlu olacağım tribünlerde. Ya bunu sahada olan olaylar itibariyle söylemiyorum. Ya saha dışı olaylar, futbolu saha dışı olaylar tanzim etmeye başlamış yani. Yapacak bir şey de yok yani. Dediğim gibi kulüplerini borçlandırmayan, kulüplerini finansal açıdan batağa sürüklemeyen, kulüplerini mali açıdan ayakta tutan bütün başkan ve yöneticileri alınlarından öpüyorum, kutluyorum. Demek ki onlar futbolda adam diyebileceğimiz adamlar.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten çarpıcı yorumlarla bitirdiniz. Ben size teşekkür ediyorum. Maçları tabii hep birlikte izleyip göreceğiz neler oluyor. Ben şeyi kapatınca, kaydı kapatınca, kayıt tuşunu kapatınca neler söyleyeceğinizi de çok merak ediyorum off the record olarak. O yüzden programı da bir an önce toparlamak istiyorum. Değerli izleyiciler, bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben şimdi Özcan Hoca ne diyecek? Onu merakla beklediğim için yayını bir an önce kapatıyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.